Merhaba, bugün yine hızlı ve kısa bir akış yapacağız. Rahat bir bağdaşa gel, oturarak başlayalım. Hareket etmeden önce şöyle birkaç nefes. Kendi bedenini hisset, nefeslerini hisset. Eller bacaklarında ya da gövdende olabilir. Ve buradan kendi zamanında aşağı bakan köpeğine yerleş, orada buluşalım. Sabit bir aşağı bakan köpek olabilir, biraz bacakları, kalçayı hareket ettirebilirsin eğer ihtiyaç duyuyorsan. Eğer sabah yapıyorsan bu pratiği belki biraz açmaya ihtiyacın olacak. Öncesinde bedeni, bacak arkasını. Hazır hissettiğinde sağ bacağını yukarıya kaldır. Sağ ayağını sağ elin içinde yere getirip sol dizi yere koy. Ve nefes alışınla iki kolla birlikte yukarıya uza. Kollarını biraz geriye doğru al, göğüs kafesini aç. Elleri yere getir. Tekrar aşağı bakan köpeğine geç. Sol bacağı yukarıya kaldır. Sol ayağı getir, sol elin içinde yere yerleştir. Sağ dizi koy, nefes alışınla yukarıya yüksel iki kolla birlikte geriye bükül. Elleri yere getir, aşağı bakan köpek. Plank. Yüzüstü yere gel. Ayaklarının üstünü yere kökle. Kobranı açıl. Tekrar aşağı bakan köpeği bul. Sağ bacağı yukarıya kaldır. Sağ ayağı getir. Sağ elin içinde yere yerleştir. Sol dizi yere koy. İki kolla birlikte yukarıya uza, geriye bükül ve bu sefer buradan sol eli yere getir. Sağ kolu yukarıya kaldır ve çevir gövdeyi. Sağ eli yere getir. Arka dizi kaldır, öndeki ayak geriye, aşağı bakan köpek, sol bacak yukarı. Sol ayak öne, sağ diz yere, nefes alışınla yukarıya yüksel, geriye bükül. Sağ eli yere getir, sol kolu kaldır, çevir gövdeyi.
Sol el yere. Aşağı bakan. Plank. İstediğin şekilde yüzüstü yere gel. Kobraya açıl. Aşağı bakan köpek. Tekrar sağ bacağı yukarıya kaldır. Sağ ayağı getir, sağ elin içinde yere yerleştir. Sol dizi yere koy, iki kolla birlikte yukarıya yüksel, geriye bükül. Sol eli yere getir. Sağ kolu kaldır. Arka ayak parmakların takılı, arka dizi de kaldır, arka bacağı canlandır. Her seferinde üstüne koyuyoruz, farkındaysan yeni bir hareket. Ve kollarla yükselip yüksek hamle pozunu bul. Bacakların, kolların canlı. Ve oradan elleri yere getirip plank. Yüzüstü yere gel, kobra. Aşağı bakan köpek. Sol bacağı kaldır. Sol ayağı sol elin içinde yere getir. Sağ dizi yere koy, nefes alışınla yukarıya uza, geriye bükül. Sağ eli yere getir, sol kolu kaldır, gövde dönsün. Arka ayak parmakların takılı, arka bacağını kaldır, canlı o bacak kasların. Sol eli düşürüp önden iki kolla birlikte yüksel, yüksek hamleni bul ve kalçayı biraz yere yaklaştır. Eller yere, plank. Yüzüstü yere gel, kobra. Aşağı bakan köpek. Tekrar sağ bacak yukarı. Sağ ayağı öne getir, sol dizi yere koy, nefes alışınla yukarıya uza, geriye bükül. Sol eli yere getir, sağ kolu kaldır, gövdeyi çevir ve arka dizi de kaldır, bacaklar canlı. Sağ eli düşürüp önden iki kolla birlikte yüksel, yüksek hamleni bul.
Sağ bacağı yukarıya ve geriye gönder. Üç bacaklı köpek. Plank'e gel. Sağ ayak havada ama. Oradan sağ ayağı hiç yere değdirmeden yukarı bakan köpek. Aşağı bakan köpek. Baktın bu seni zorladı. Tabii ki kobrayla devam edebilirsin. Sol bacağı yukarıya kaldır. Sol ayağı öne getir. Sağ dizi yere koy. Yukarıya gel, geriye bükül. Sağ eli yere getir, sol kolu kaldır. Arka dizi kaldır. Sol eli düşürüp önden yukarıya yüksel, yüksek hamleni bul. Eller yere, sol bacak geriye ve yukarıya, üç bacaklı köpek. Plank, sol ayak yere değmiyor. Gövdeyi yere yaklaştır, oradan yüksel yukarı bakan köpek için. Aşağı bakan köpek. Başı kaldır, ellerin arasına doğru bak. Ve oradan ayaklarınla ellerinin dışına gel, malasana için çömel. İhtiyaç duyuyorsan topuklarının altına bir şey alabilirsin. Malasana da hep hatırla. Dizlerin, ayak bileklerin rahat olsun. Kalça ağır. Bacaklar böyle biraz dışarıya doğru çalışıyor olabilir. Ve buradan yavaşça kalçanı yere doğru getirip rahat bir bağdaşa gel. Eller dizlerinde. Hazır hissettiğinde önde sağ dirsek üstte olacak şekilde kollarını dola ve dirsekleri ileri ve yukarıya doğru itip geriye bükül. Sonra oradan dirsekleri karnına çekerek sırtı yuvarla. Birkaç kere yapalım. Nefes alışınla dirsekler yukarıya, geriye bükülüyorsun. Nefesi boşaltırken dirsekleri çek karnına, sırtı yuvarla. Tekrar geriye bükül. Katlan. Tekrar yukarıya gel, geriye bükül, kollarını çöz. İstediğin kadar dinlen diğer tarafı yapmadan önce. Hazır hissettiğinde bu sefer sol kol üstte, kollarını doladın. Her nefes alışta dirsekler yukarıya gidiyor, geriye bükülüyorsun. Her nefesi boşaltırken dirsekleri karnına çekerek sırtı yuvarlıyorsun. Devam et.
Tekrar yukarıya geldiğinde kollarını çöz. Elleri düşür. İçinden geliyorsa derin bir nefes boşalt. Ve buradan kendini sırt üstü yere bırak. Bacakları uzatabilirsin. Uzattığında böyle biraz belin rahatsız hissediyorsa dizlerinin altına bir yastık yükselti alabilirsin. Eller gövdenin iki yanında ya da belki gövdenin üstünde, sağ el karnında, sol el göğüs kafesinin üstünde olabilir. Ama gevşek. El parmakların, avuçların, gevşek dirseklerin, karnın. Gevşiyor iç bacak kasların, ayak bileklerin, bütün yüz kasların gevşiyor.